Merhaba arkadaşlar. İlk ders, ilk dakikalar en önemli değil mi böyle? İnsan mutlu oluyor, yeni bir başlangıç. Evet, ne yapıyoruz? Fizik yüz bir dersi ya da başka üniversitelerde farklı kodlarda adlandırılabilir. Hiç önemli değil. İlk konu tabii ki vektörler. Vektörler temeldir. Neden temeldir? Çünkü yapacağımız tüm işler yüzde seksen doksanı kullanacağımız tüm büyüklüklerin hemen hemen söylüyorum vektörel olmasından dolayı. O halde vektör nedir, ne değildir? Yani yarın bir gün kuvveti göreceğiz, hareketi göreceğiz, ivmeyi göreceğiz. Birçok konuda özellikle mekanik konusunun A'dan Z'ye tekrar söylüyorum en önemli kısmı bu. Bunu şöyle düşünün. Türkçedeki okumayı yeni öğrendiğin gün gibi, matematikteki toplama çıkarma gibi vektörler çok önemli. Bu bağlamda ilk konumuz bu. Ardından sırayla konuları anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim vektörlere. Vektörler nedir? Ya da önce vektörel büyüklükler nedir? Çok sıkmadan seri anlatacağım. Artık üniversiteye geldik. Doğru mu? Doğru. Şimdi geliyoruz. Bakın şuradan çok hızlı bir şekilde gösterelim. Bu arada şunu unutmayalım. Matematik skalerlerle uğraşır. Diğer zaten e, branşlarda işte kimya vesaire. Bunlar hep skalerle uğraşıyor. Fizik yönlere çok bakar. Diğer derslerden ayırdığımız yer bu. Matematik zaten işin içinde var. Anlam var, paragraf gibi yorumlama var, muhakeme var ama ekstra da vektör var. Bu bir de sonsuz bir güzellik katacak. Çünkü sayı beş dersin biter. Ama fizikte beş deyip bitmeyecek. Artı beş, eksi beş, ne tarafa beş bunlar var. Tamam. Şimdi gelelim işimize gücümüze. Diyorum ki kaç kalemim var? on kalemim var. Bitti. on kalem. Bir sayı var, bir de birim var. on armut, on elma. Kaç liram var? elli T L gibi. Bakıyorum kaç kilosun? otuz beş kilogram. Bitti. Bunların her biri sayı ve birimle ifade ettiğimiz için skaler büyüklük adını veriyoruz. Anlaşıldı mı? Bunların içine örnek olarak kütleyi, ağırlık demiyorum. Zaman, uzunluk, enerji, sıcaklık tamamı skalerdir. Bir tane sayı var, yanında birim var. Ne olduğunu bileceğim. Yani benim boyum ne? Bir metre mi? Kilometre mi? Santimetre mi? Çok önemli. Peki vektörel büyüklükler ne? Burada bir şeyler daha var. Şöyle mesela bir örnek veriyorum. Benim için iki adım yürür müsün? Öğretmenim nereye doğru yürüyeyim diye otomatik olarak bir soru soruyorsun. Haklısın. Yukarı yürü, aşağı yürü, sağa yürü, çapraz yürü. Yürüyeceğin o kadar çok yer var ki o zaman yetmiyor. İki adım nereye doğru?
Masana bir kuvvet uygula. beş Newton'luk olsun. Hocam nasıl? Yani aşağı, yukarı, sağa, sola, nereye doğru bir kuvvet uygulayayım diye hemen otomatik olarak soruyorsun. Çünkü istediğim şey net olmamış oldu. Burada her şey netti ama burada öyle değil. Bir aracın hızı var. elli metre bölü saniyede bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Ne tarafa? Doğu, kuzey, batı, güney. İvme aynı şekilde ne yapıyoruz? Bunların her biri arkadaşlar sayı, birim ve ne gerekiyor burada? Yön gerekiyor. İşte vektörellerdeki fark bu. Peki şöyle bir cümle söylesek doğru olur mu yani? Öğretmenim otuz beş kilogram doğuya diye bir kütle. Kütlenin doğusu batısı mı olur? on kilogram aşağıda sağa sola yanlış olmaz mı? Yanlış olur. O halde temelde buna bakarsın. Yön yakışıyor mu? Yön bunu anlatırken doğru bir tarif içine giriyorsa vektörel bir büyüklüktür. Yer değiştirmede olduğu gibi. Konum mesela, hız, ivme, kuvvet, itme, momentum, bunların her biri vektörel büyüklüklerdir arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Birçok büyüklük kullanacağız. Baş harfleri T, time olabilir, T, temperature olabilir, T, periyot olabilir. Bunların İngilizcelerini artık bilmenize fayda var. Oradan da çıkartırız arkadaşlar. F, frequency, frekans, mass ve volume, hacim. Bunlar skaler büyüklüklere örnek. Hacminde doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi olur mu? Olmaz. Bakın yine T üzerine bir çizgi çektik. Bu çizgi ok çizgisi arkadaşlar bu arkadaşın bu yöne doğru gittiğini söylemiyor. T'nin bir vektörel yönlü bir büyüklük olduğunu söyler. İp gerilme kuvveti. Yukarı doğru gerer, aşağı doğru, nereye doğru değişebilir. Force F'nin tepesinde var. Bak burada F var, burada da F var. Demek ki üzerindeki ok işareti, sağa doğru olan ok işareti bana neyi tanımlıyormuş? Bunun vektörel bir büyüklük olduğunu tanımlıyor. Siz de bu dersi izlerken bacaklarınızı uzattınız. Ekran burada, kitap elinizde. Olmazsa olmazımız tabii ki de çayımız, kahvemiz. M, T bunlar diyor torque ve velocity, bunlar da bizim hangi e, vektörel mi skaler mi olduğunu söylemiş olur arkadaşlar. Şimdi burada duracağız. Şimdi şunları çok çizeceğiz. Tamam, eyvallah, bunlar vektör, tamam. Buraya geldiysen bunu biliyorsun. Neden? Yani neden bu vektörler? Hocam işte bunun okunucu buraya buraya buraya. Arkadaşlar temeldeki mantığı şu. Çok güzel mantık var. Matematikte iki artı iki eşittir dört. Fizikte iki artı iki dört de olabilir, sıfır da olabilir. Eksi dört de olabilir değil mi? Yani biz burada tüm yaptığımız kuvvetin matematiksel olarak toplamını, çıkarımını, çarpımını, bölmesini nasıl yaparız?
Öyle ya. Şu taraf olan bir vektör kuvvetiyle bu tarafa kuvveti nasıl toplarım? Ya da şunu ya da bunu ya da şöyle bir şeyi nasıl yaparım? Bizim buradaki şu gösterdiklerimiz tamamen vektörel büyüklüklerin yönünü göster. Hocam şuraya gidiyorsa abi oraya doğru çizeceğim. Bak nereye doğruysa oraya doğru çizersin. Doğru mu? Hocam şuraya doğru bir vektör var. Buraya doğru bir vektör var. Aslında bu bizim daha en temel enstrümanımız. Toplama çıkarmada olduğu gibi bir vektörel büyüklüğün yönünü ve büyüklüğünü göstermek için yapıyorum. Şu ondan daha büyük. Bak, anlatabiliyor muyum? Bunların lazım olmasının sebebi bu. Bütün işlemlerimizi bunlar üzerinde. Çünkü on Newton'luk kuvvet yok artık bizim için. on kuvveti, on Newton'luk kuvvet var. Nereye doğru? Onunla ilgili iş ve işlem yapacağız biz. Evet, bir vektörle ilgili arkadaşlar. Bakın şunu görebiliyoruz. Yön, doğu, batı, kuzey, güney, artı x, eksi x diyebilirim. Doğrultu dikkat edin. Eksi x artı x'te olduğu gibi arkadaşlar doğrultular iki kelimeyle söylenir. Yani x doğrultusu denmez. Uçları söylemesi lazım ama x yönü denebilir. Şiddeti de işte burası iki birim. Aa, bu iki birimse bu daha büyük birimdir deriz. Başlangıç noktası da bu. Nereden? Hani böyle boks vuruyorsun. Buradan mı vurdum, buradan mı, buradan mı gibi başlangıç noktaları var arkadaşlar. Dolayısıyla burada tekrar söyleyelim. Bakın yön kısmı farklı bizim için. Yön, doğrultu, şiddet farklı. Var mı burada bir soru işareti? Vektörel büyüklük şudur. Vektörlerle işlem yapabilmek için o okları kullanmak zorundayım. Çünkü ne tarafı olduğunu bilmek istiyoruz. Peki bakalım arkadaşlar. Geldik buraya. Eşit vektör. Eşit vektör dediğimiz şey ne? Eşit vektör dediğimiz, örneğin bir kuvvet uyguluyorsun. on Newton, on Newton. İkisi on Newton aynı yönse bitti, eşit. Yani iki tane temel parametre var. Yönü aynı yön olacak ve şiddeti aynı olacak. Büyüklüğü aynı olacak. İşte bunlar eşit vektörlerdir. Aynı yerde olmak zorunda değil. Bakın A ve B farklı yerlerdeler. Gördünüz mü şunları? A vektörü B vektörü eşit büyüklükte. C de eşit büyüklükte ama ters yönde. Yön kavramı önemli. A vektörü B vektörünün eşitken C vektörü eşit değil. Tamam mıyız? C'nin nesi eşit? Birazdan gelecek değil mi? Keşke yönü ters olsaydı o zaman o da eşit olurdu. Anlaşıldı değil mi? Şimdi bakın bir vektörü yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden istediğimiz yere taşıyabiliyorum. Yani bu vektörü buradan buraya, buradan buraya da alabilirsin. Korkmana gerek yok. O da bizi rahatlatan bir unsur olmuş oldu. Peki gelelim vektörler, vektörlerle ilgili olan kısma. Bir vektörü bir skalerle çarpabilir miyim? Çarparsın. Rahatla çarparsın. Bak şimdi A vektörü burada kaç birim? dört birim. iki A vektörü de sekiz birim. A'nın iki katı.
A'nın iki katı dört, dört, sekiz. Geliyorum. Bu iki birim A'nın yarısı. A'nın bir bölü iki ile çarpılması ya da A'nın ikiye bölünmesi. Başına bir eksi koyarsan ne oluyormuş? Ters. Bak işte bizim burada eksiliğimiz bu işte. Fizikte eksi üç ile artı üç kıyaslandığında hangisi daha büyük dendiğinde ne dersin? Fizikte eşit dersin. Matematikte artı üç eksi üçten büyük müdür? Büyüktür. Şimdi cümleyi anlatabiliyor muyum? Fizikteki eksilik yön kavramıdır. Ya ben buraya üç adım attığımda, buraya da üç adım attığımda büyüklüğüm aynı değil mi? üç adım büyüklükte bir yer değiştirdim derim. O yüzden fizikteki eksi çok kıymetli, yön değişikliği. Yukarıysa aşağı, sağsa sol, bitti. Tamam mıyız? Cevap zaten biliyorsunuz. Yine eksi iki a, eksi bu tarafa iki katı hali diyebiliriz. Yani bir vektörü bir skalerle çarpabiliyorum ve bölebiliyorum. Öğrendim. Zıt vektör yüz seksen derece ters çevirirseniz ters vektör zıt vektör adını alır. A vektörü eksi A vektörü. Biri bu tarafa biri bu tarafa. İş bitti. Kolaymış değil mi? Devam edelim sizle beraber. Bir vektörün yönü değişirse başka vektör olur. Bu vektör bir milim bile oynatsak, dur şu kalemle kullanayım. Evet, reklam var mı? Yok. Bu ya. Ad oynadı, vektör değişti. Çünkü vektörde iki şey. Bir, şiddeti değiştirirse yeni bir vektör olur. Yani A vektörü iki A vektörü olunca yeni bir vektör oldu. İki, bir milim bile bir açı bile oynasa, ben niye oynuyorum? Kalem oynasın. Tamam mı? Bak şöyle de olabilir ha, fark etmez. Bitti. Yeni vektör. Anlatabiliyor muyum? O yüzden elimizde bir vektör var ya, sonsuz tane vektör elde edebilirsin. Büyüklüğü aynı olan, örneğin iki birim. Bu kalemin boyu diyelim ki on santim. Bak bir, iki, üç, dört, beş ben oynatabiliyorum istediğim kadar. Kaç derece var? üç yüz altmış derece var. E, derecede dibine dibine daha doğru böyle ayıklarsam bir tane vektör aynı büyüklükte olabilir. Sonsuz tane farklı vektör denebilir arkadaşlar. Tamam mıyız? Ancak toplanması çıkan bir vektörü bir sayıyla toplayamazsınız. Bak A vektörü değil mi? iki A vektörü. Tamam, güzel. Ama şunu söyleyemezsiniz. Şuraya yazalım. Hocam A vektörü artı iki. Şimdi elma armut muhabbeti var ya. Ya burada A artı iki. Bunu yapamazsınız. Neden? Bu vektörel bir büyüklük. Bu ise sayı. Çarparım ama yan yana toplayamam. Şunu diyemezsin. A vektörü on birimde hocam. E, iki daha koysam on iki diyemezsin. Anlaşıldı mı? Hemen geçiyorum.
Vektörlerde toplama arkadaşlar. Şu ana kadar binlerce vektör toplaması yapan sizlere vektör toplamasını yavaş yavaş anlatalım, değil mi? Biliyorsun zaten. İki ya da daha fazla vektör toplanabilir. Buna R vektör denir. Neden R? Result kelimesi İngilizce sonuç demektir. Yani A artı B'nin sonucu nedir? O yüzden resultant sonuç vektör anlamında. Ama çok güzel tarafı A artı B ya da B artı A fark etmiyor. İkisi de toplamında hani diyoruz ya yer değiştirme özelliği de var. A, B, C, C, B, A, B, A, C hiç önemli değil. İstediğin sırayla da toplayabilirsin. Anlaşıldı mı? Sıra önemli değil. Mesela örnek demiş. Bakın. A vektörü beş birim bu tarafa. B vektörü iki birim. C vektörü ters tarafa üç. A artı B. beş artı iki yedi. Bitti. A artı iki B. Bak iki B. B'nin iki katı iki idi dört oldu. beş de burada dokuz oldu. Bitti. Gelelim. A artı C. A beş birim bu tarafaydı. B'ye dikkat edin üç birim bu tarafa. beş o yana, üç bu yana kaldı sana. iki birim kalmış oldu. Başka var mı? A artı iki C artı B. Bak. A var. iki C. C bu tarafaydı. iki katını alacağım. Artı B. Şöyle yapalım önce. A artı B zaten beş, iki daha yedi. yedi buraya doğru. C kaçtı? C üç birimdi. iki katını aldım. altı buraya. yedi buraya. altı buraya. Ne kaldı? bir kalmış oldu arkadaşlar. Var mı sorun? Geçiyorum. Hocam var. Söyleyeceğiz, yazacağız. Şu an için zannetmiyorum sorun olacağını. Bakalım. Vektörler de toplanabilir, çıkarılabilir. Bakın biraz önceki mantıktaki aynı soruya devam ediyoruz burada. A vektörü eksi B. A hatırlıyor musun? Bu tarafaydı. beşti. B de bu tarafa iki idi. Eksi olunca bu tarafa iki oldu. beş buraya, iki buraya. Ne kaldı sana? üç kalmış oldu. Yine aynı mantıkla bunu yaparsınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar tabii aynı yönlüydü. Daha kolaydı böyle tek çizgi üzerinde toplama çıkarma yapmak gibi, aynı halat çekme yarışlarında olduğu gibi tek taraflı çekiyoruz. Bir tarafa siz, öteki tarafa arkadaş, kim kimi yeniyorsa o tarafa doğru bir hareket var. Var mı sorun? Şimdi bunlar dediğimiz gibi aynı boyuttaydı. Dedik ki sonsuz boyut, sonsuz eksen var. E, ne olacak o zaman? Orada bak bir cümle diyor. Korkutmasın diyor. Korkmana gerek yok. Hepsinin kolayı var.